Herkese hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. BİM'e bu salı neler geliyor birlikte hızlıca hatırlayalım. Nature Love'dan meyve desenli saç fırçası 13 lira. Ben küsuratları yuvarlayacağım. Nature Love markasından meyve temalı bu kez çanta 13 TL. Casilli'den meyve temalı şortlu takım 30 lira. Nature Love'dan meyveli banyo süngeri 8 TL, gerçekten çok güzel duruyor. Bu salı meyve temalı şeyler var. Mesela terlik de 23 TL. Bir önceki videoda onun fiyatı yanlış olmuş. Özür diliyoruz. Ladiva katı sabun 5 TL. 3-4 farklı kokusuyla. Kalyon tırnak bakım ürünleri 9 lira. Casilli'den Soft Touch pijama takımı böyle yumuşak kumaştan 65 TL, pembe renkli. Casilli'den Soft Touch büstiyer pudra rengi 28 lira. Casilli Soft Touch Slip üçlü 18 TL. Comfort Family'den meyve baskılı çorap 4 lira, böyle kivili, elmalı, muzlu. Nature Love'dan çilek figürlü kirpik kıvırıcı 9 TL. Golden Rose makyaj ürünleri var. Mesela maskarası 19 lira. Bu salı bim aktüel ürünlerde 20 Nisan'da Golden Rose kaş kalemi de 8 lira. Golden Rose'un bir de dudak koruyucusu var. Bunun da fiyatı 11 lira. Nazar boncuğu küpe bileklik var 8 TL. Bir de bunun kolyesi var. Aynı desen takım düşünebilirsiniz. 9 lira da bunun fiyatı. Kese sabunluk 8 TL, her evin ihtiyacı olan ürünlerden. Doğal kabak lif var 12 lira. Bunu da çarşıda pazarda görmüşsünüzdür. Organik çoraplar var. Organik pamuktan kadın erkek çorabı iki tanesi 8 lira. Gliss markasından şampuan, bir de yanında tarak hediyesi 18 lira. Organik çocuk çorabı çok şirin geldi bana. Rengarenk üçlü 10 TL. Kız ve erkek çocuklar için de soket çorap var. 5 tanesi 15 lira ve 3 liraya geliyor çifti. Dekoratif yastıklar çok hoş duruyorlar. 25 lira. Dekoratif aydınlatma yastıklarla da böyle benziyor birbirine. 20 TL. Bir de dekoratif ledli aydınlatma var çocuk odaları için 25 lira da bunun fiyatı. Lyonnaise markasından makyaj aksesuar seti 25 TL. Comfort Family kadınlar için meyveli babet çorap 4 lira. Nature Love'dan meyve desenli saç aksesuarları da 9 TL. Nature Love bambu kokteyl kürdan 50 tanesi 7 lira. Karton bardağında 5 tanesi yine meyve temalı 3 lira. Queen parfümlü tuvalet kağıdı 16 rulo var içerisinde 20 TL. Belux şampuan 750 ml 3 farklı kokusuyla 10 lira. Le Petit Marseille duş jeli 18 lira. Bunu söylemesi gerçekten çok zor geliyor bana. Green World aerosol kolonya 6 TL.
Quick Dish'ten meyve desenli mikrofiber bez 2 tanesi 8 lira. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Oda kokusu 17 TL. Golden Rose ürünlerinden mavi maskara da var. 15 lira. Golden Rose'un bir de şeffaf maskarası, onun da fiyatı 13 TL. Jenny and Willy bebek bezi aylık fırsat paketleri 57,5 lira. Cecil kadın parfümü 25 lira, iki farklı kokusuyla. Erkekler içinse Tiaras markasından parfüm var. 25 TL'de bunun fiyatı. Eğitici figürlü çocuk çorabı İngilizce Türkçe yapboz gibi 10 TL. Kral Şakir lisanslı kız ve erkek çocuk çorapları ise 4 lira. Neutrogena Cellular Boost bakım serumu 30 lira. Johnson's makyaj temizleme suyu 400 mililitrelik 15 TL. Johnson's Micellar gül suyu içeren makyaj temizleme mendili de 15 lira. Ritual Beauty nefes açıcı burun bandı onlu 7 lira. Jicosmek yüz maskesi yine meyveli 6 TL. Unibaby ıslak havlu 52 tane var içerisinde, 3 paket 12 lira. Unibaby kolay tarama spreyi ise 15 TL, 200 mililitrelik sprey. Bambu bebek zıbını 20 lira, üzerinde zürafa motifi var. Aksesuarlı bebek çorabı 6 TL. Bebek ürünleri çok güzel, böyle şirin oluyorlar. Organik bebek çorabı da ikili 6 lira. Nivea arındırıcı pirinç peeling 75 ml 17 lira. Jenny and Willy'nin bir de ıslak tuvalet kağıdı var. 60 tanesi 6 TL. Lisanslı sürpriz top LOL Surprise 19 lira. Yine çocukların sevdiği karakter LOL çocuk diş fırçası 9 lira. Son ürün SpongeBob lisanslı sıvı sabun 10 TL.